Tamamen sağlıklı ve hijyenik koşullarda kadın gücüyle üretilen bir ürün. Üretimin her aşamasında hamurun yoğrulmasından gramajlamasına, şekil verilmesine, susamlanmasına kadar her aşamasında kadın çalışanlarımız mevcut. Tamamen hijyenik koşullarda ürettiğimiz ürünlerimiz fabrikamızdan çıkıp yine bizim kontrollerimizle kadın işletmecilerimiz tarafından işletilen halk ekmek büfelerimizden satışa sunuluyor. Buradan da vatandaşlarımızın sofralarına geliyor. Ramazan ayı boyunca Türkiye'nin en yüksek gramajlı ve en uygun fiyatlı pidesini vatandaşlarımızın sofrasına ulaştırdığımız için gurur duyuyoruz.
İsmim Teslime Sert, evliyim, iki çocuğum var. Önce başkanımıza teşekkür ediyorum. Kadınlara böyle bir istihdam sunduğu için. Gerçekten ben şahsım adına söyleyeyim. Çok memnunum, çok mutluyum. Hem vatandaş olarak hem bir çalışan olarak.
Hem ucuz ekmek, hem çok hijyen, hem de kadınların katkısı büyük. Çocuklarımıza sadece başkanımız bize büyük bir iyilik yapmıyor. Üniversitede okuyan iki tane çocuğumu onun sayesinde, işimin sayesinde rahatça okutuyorum. Hem fakirin sofrasına böyle ucuz ve güzel ekmek girdiği için teşekkür ediyorum vatandaş olarak. Çalışan olarak bizleri böyle gözetip kolladığı için teşekkür ediyorum. Bir şeyler katıyoruz. İnsanların sofrasında oluyoruz. Bu yönden de çok memnunum. Bu yönden de çok memnunum. İşimi seviyorum, burayı seviyorum. Gerçekten çok güzel bir çalışma ortamımız var. Evimde gibiyim.
Başarılı buluyorum. Hep bir aradayız, aile gibiyiz. Hep beraber çalışıyoruz. Bu işin hamurunda bayanlar var. Bu işte çalışmaktan mutluyuz. Yaptığımız iş akşam vatandaşların sofrasına gittiğinde mutlu oluyoruz.
Kadın olarak çok mutluyuz. Çoğunluğumuz kadın zaten burada. Hani kadın emeği, halk sofralarına emeklerimizin gittiğini gördüğümüz zaman daha çok mutlu oluyoruz tabii ki de. Daha önce evet işsizdim. Bir yıldır böyle bir düzeneğin içinde çalışıyorum. Şu an evet aileme katkım fazla. Daha önce böyle bir katkım yoktu. Şimdi daha güzel tabii ki de katkı bir bayan, bir kadın olarak. Mutluluk duyuyoruz biz de kazandığımız için. Aile gibiyiz, aile ortamımız. Emeğimizi görüyoruz, emeğimizin karşılığını görüyoruz. Tabii ki de burada her şeyimiz hijyen ortamında zaten göründüğü gibi. Vatandaşlarımız da gönül rızasıyla, gönül razısıyla yiyebilirler her şeyi. Biz de evimize götürüyoruz çünkü.
1,5 lira. Evet. Buyurun. Aynen. Güle güle buyurun. Efendim? İki tane. Tamam. Buyurun.
İki tane de ben alayım abla. O onun parası ikisinin. Memnunuz. Ekmeğin kalitesi çok güzel. Ben tercih ediyorum yani sürekli alıyorum. Diğer fırınlarda 1-2,5 liradan aşağı ekmek yok yani 2,5, 3, 4 liraya 5 liraya ekmek satılıyor. Halk ekmekte 1,5 lira. Ya hem hani faydası olmuş oluyor, cebine katkısı oluyor hem de güzel, taze, kaliteli ekmek götürmüş oluyor evine.
Vallahi memnunuz. Çok lezzetli, çok da iyi. Memnunuz yani. Ramazan harici diğer günler de alıyoruz biz ekmek. Allah razı olsun belediyemizden. Çok güzel çalışıyor. Kaliteli, fiyatı uygun. Ben yerini de gittim gördüm. Halk Ekmek Fabrikası'nda gittim.
Dün gittim aldım. 4 tane ekmek alacaktım. Baktım ufacık ufacık ekmekler. 2,5 lira diyor. Bak burada alıyoruz. 1,5 liraya alıyoruz. Gücümüz ancak buna yetiyor. Abi seviniriz. Yapılan hizmetten memnunuz.
Evliyim, 6 tane çocuğum var. Daha önce çalışmıyordum. Ev hanımıydım, çocuklara bakıyordum. Şimdi işte Allah razı olsun belediyemizden bu imkanları bize verdiği için kadınlara biz evimize bir katkıyla işte çalışıyoruz, işletiyoruz. Çok da güzel gidiyor. Allah başkanımızdan, herkesten razı olsun. İlgisi daha maddi katkının olmaması, daha güzel olması, bir de bize ucuz olması. Diğer taraftan millete bir faydası olsun diye işte güzel geliyor, millet de alıyor. Afiyet olsun.